Operatör Doktor Numan Atılgan, Mehmet Akif İnan Eğitim Araştırma Hastanesi El Cerrahi Kliniğinde çalışmaktayım. Hastamız üç hafta önce elini makineye kaptırma sonucu e, hastanemize başvurdu. Ciddi doku kaybı mevcuttu. Damar, ciddi do-, damar yaralanması mevcuttu. E, elinin de yüzde altmışa yakın doku kaybı mevcuttu. Hastam, hastamızı dört aşamalı ameliyattan sonra e, bacağından doku nakli yaparak elini kurtardık. E, takiplerinden sonra hastaya fizik tedaviden sonra elini çalışır hale gelmesini bekliyoruz. Bölgemizde el cerrahisi ameliyatlarının e, yapılmamasından dolayı büyük sıkıntılar yaşanmış. Bundan sonra e, bölgemizde Mehmet Akif Eğitim Araştırma Hastanesi'nde bu tarz ameliyatlar e, yapılmakta ve yapılacaktır.
Ben tekstil fabrikasında çalışıyordum. Makine çalışırken elimi kaptırdım ve acilen hastaneye gel getirildiğimde Numan hocamızı önerdiler. O da daha önce burada böyle bir şey olmadığından dolayı hocamız da yeni gelmişti buraya. Ameliyatımızı yaptı, başarılı oldu Allah'ın izniyle. Önce Allah'a sonra hocamıza güveniyoruz. Kademe kademe ilerleme sağlıyor işte.